Ali İmran ayet altmış bir. Kim sana ilim geldikten sonra seninle onun hakkında mücadele ederse ona şöyle de: Gelin çocuklarımızı ve çocuklarınızı, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, kendimizi ve kendinizi çağıralım. Sonra yalvaralım da yalancıların üzerine Allah'ın lanetini dileyelim. Bu Ehli Beyt'in hani Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Fatıma, Hazreti Ali radıyallahu anh hazretlerini Ali Aba noktasında Necranlı Hristiyanların karşısına gitmesiyle alakalı. Necran Hristiyanları İsa'yı Allah'ın oğlu, bir kısmı Allah olarak nitelendiriyor. Ve Hristiyanlarla alakalı Ali İmran suresinde Hazreti Peygamber'e ilim geldikçe Hazreti Peygamber de Necranlılara anlatıyor bu meseleyi. Ama onlara anlattıkça onlar hala da inkar noktasında duruyorlar. Ve ne cizye vermek istiyorlar ne de Müslüman oluyorlar. Müslüman olmayı kabul etmedikleri gibi cizye vermeyi de kabul etmiyorlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kan dökülmesinden yana değil. Diyor ki İslam olun, her şeyinizi koruma altına alın. Eğer siz İslam'ı kabul etmezseniz o zaman cizye vermek zorundasınız. Yok, cizyeyi de kabul etmezseniz o zaman mecbur biz sizinle savaşmak zorunda kalacağız diyor. Bu aynı zamanda tırnak içerisinde İslam savaş hukuku giriyor işin içerisine. İslam savaş hukuku. Yani bir güçlü bir İslam devleti var. Örneğin bir Hristiyan olan topluluğa veyahut da Yahudi olan bir topluluğa veya dinsiz olan bir topluluğa deniliyor ki İslam olun. Eğer İslam olmazsanız cizye ödeyeceksiniz. Onlar İslam olmayı kabul etmezlerse cizye ödüyorlar. Yok, cizyeyi de kabul etmezlerse İslam güçleri onları savaşaraktan dize getiriyor. Çünkü yeryüzü İslam oluncaya kadar savaşmakla emrolunan bir peygamber var. Şimdi bu manada da Necranlı Hristiyanlara Cenab-ı Peygamber mektup gönderiyor. Onlar bir bazı rivayetlerde altı yüz kişilik bir heyet, bazı rivayetlerde işte değişik sayılar var ve bunlar kendilerince önderlerini alıyorlar. Önderlerden birisi Hristiyan papaz, önderlerden birisi Necran Hristiyanların kralı, önderlerden birisi Necran Hristiyanlarının Böyle o ülkenin ileri gelen akıl danışıldığı kimseler. Ve bunlar normalde dörtten fazla tabii de dört kişi heyet halinde, on kişi hatta o heyette bunlar görüşmeleri onlar gerçekleştiriyorlar. Ve bu görüşmeler de İsa Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğuyla alakalı ve normalde bu son raddeye gelince e, sana bu ilimler verildi, onlara da verildi. Bunlar hala da bu konuda iddia ediyorlarsa işte o, o zaman e, mübahele ayeti olarak geçiyor bu. O zaman oğullarımıza karşılık Hasan ile Hüseyin'i koyuyor. Kadınlarımıza karşılık da Hazreti Fatıma'yı koyuyor. Kendimize karşılık da Ali'yi alıp mübahale için Hristiyanların karşısında çıkıyor. Ama bunlar da benim ehli beytimdir diyor. Bu sefer Hristiyanların başındaki papaz diyor ki, yani davasında samimi olmamış olsa bu böyle meydana çıkmaz. Velev ki bu peygamberse diyor, biz döndüğümüzde Necran halkı diye bir halk görmeyiz diyor. Biz buradan vazgeçelim. Bunlar bu sefer normalde vazgeçiyorlar. Vazgeçince de cizye vermeyi kabul ediyorlar. Her yıl şu kadar cizye verme şartıyla anlaşma imzalanıyor. Buradaki bu hani lanetleşme ayeti değil, mübahele ayetinden sonra bu dört kişi Ehl-i Beyt'in en önemli birinci halakası olarak nitelendiriliyor. Şimdi bir ayet-i kerime daha var. Şura ayet yirmi üç. Bununla da alakalı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ile alakalı yine Ehl-i Beyt'le alakalı bu ayet-i kerime. De ki, ben sizden buna karşılık akrabalıkta sevgiden başka bir ücret istemem. Kim bir iyilik kazanırsa biz onun iyiliğini arttırırız. Muhakkak ki Allah gafurdur, şekurdur. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri o gün için Kureyş eşrafına dini tebliğ ediyor. Dini tebliğ ederken diyor ki ben sizden bir ücret istemiyorum. Yeter ki siz akrabalarınıza sevgiden başka bir şey vermeyin. Yani Kureyş'ten birinci derecede benim akrabalarıma, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin akrabalarına iyi davranın. Onlara sevgiyle mu- muamele edin. Bu da gösteriyor ki Bu ayet-i kerime Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin akrabalarını sevmek, onlara sevgiyle muamele etmemiz gerektiğini emrediyor. Demek ki biz Ehli Beyt'i sevmek ve Ehli Beyt'e iyi muamelede bulunmak zorundayız, farz. Çünkü normalden e, Hazreti Abbas'ın oğluna soruyorlar. Yani ben sizden buna karşılık akrabalıkta sevgiden başka bir ücret istemem ayeti soruluyor. Bunu Buhari naklediyor. Ve Said İbni Cübeyr Muhammed ailesinin akrabalığı diye cevap veriyor. İbn Abbas dedi ki, acele ettim. Kureyş kabilesinden hiçbir aile yoktur ki Hazreti Peygamber ile akrabalığı olmasın. Ayette kastedilen mana şudur. Ben sizden buna karşılık aramızdaki akrabalığa saygı göstermenizden, sıla-i rahimde bulunmanızdan başka bir ücret istemem. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bu e, dini tebliğden dolayı sizden bir ücret istemiyorum. Ama siz, yani müşrikler veyahut da Müslümanlar önemli değil. Benim akrabalarıma karşı iyi davranın. Onlara sevgiyle yaklaşın. Onlara merhametli davranın. Bu ayet-i kerimeden yola çıkaraktan yani Müslümanlar Ehli Beyt'e karşı sadece ve sadece sevgiyle, muhabbetle, merhametle, şefkatle yaklaşmak zorundalar. Eğer peygambere tabi ise insanlar, bu peygambere tabi olan bu ümmet Ehli Beyt'e karşı sevgi, muhabbet ve aşkla yaklaşmalı. Yine Süddi'nin Ebu Deylem'den rivayetine göre o şöyle anlatıyor. Hazreti Hüseyin'in oğlu Ali esir getirilip Şam'da yüksek bir yere çıkarılmıştı. Şamlılardan birisi kalkıp sizi katleden, kökünüzü kurutan ve fitnenin iki boynuzunu kıran Allah'a hamdolsun dedi. Şimdi bu bölgelerdeki Şam'dır, Bağdat'tır, Küfe'dir. Ondan sonra bu bölgelerdeki kargaşanın ve karışıklığının sebeplerini de siz buralardan çıkarın.
Şamlılardan birisi ne diyor? Kim söyledi? Hazreti Hüseyin Efendimizin oğlu. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin torununun çocuğu. Onun için diyor ki sizi katleden, kökünüzü kurutan, hani Kerbela olmuş, yetmiş iki tane şüheda var ve Hazreti Hüseyin Efendimizin evlatları, çocukları, torunları kundaktakına varınca kadar kılıçtan ve oktan geçirilmiş, içinde sağ kalanlar olmuş. Ki bu sağ kalan e, Hazreti e, Ali Efendimiz şey genç ve hasta, savaşamayacak halde. Çadırda öyle upuzun yatıyor. Kalanlar öyle kalanlar. Eli silah tutmayanlar. Tabii onları da aslında katledeceklerdi de bazıları o askerlerin içerisinden oralara girmek istemiyorum. Onlara mani oldu. Şamlı'nın birisi diyor ki sizi katleden, kökünüzü kurutan ve fitnenin iki boynuzunu kıran Allah'a hamdolsun dedi. Bu Yezid ve avanesinin Şamlıların Ehli Beyt'e karşı olan kinlerini görün. Hepsi değil belki de ama öyle bir kinliler yani. Bu sefer Hazreti Hüseyin Efendimizin oğlu Ali, sen Kur'an okudun mu diye sordu. Adam evet diye cevapladı. Ali Hamim'i okudun mu sorusuna da adam Kur'an'ı okudum fakat Ali Hamim'i okumadım diye cevap verdi. Ali İbni Hüseyin de ki ben sizden buna karşılık akrabalıkta sevgiden başka bir ücret istemem ayetini okumadım mı diye sordu. Adam onlar siz misiniz dedi de Ali İbni Hüseyin evet diye cevapladı. Ve o yüzden Ehli Beyt'in vasileri onlara iyilikle emir, hürmet ve ikramda bulunma da elbette inkar edilecek değil. Ama Ehli Beyt bu manada tertemiz bir soydan gelme ve o tertemiz soy övülmeye layık. O tertemiz soy Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine tabi oldukları müddetçe hizmet edilmeye, övülmeye, sevilmeye layık.